Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zebra kek yapacağız. İlk önce 4 adet yumurtamız var. Onu blenderın içine boşaltıyorum. 2 su bardağı da toz şeker. Şimdi rengi beyazlayana kadar çırpacağım bunları. Arkadaşlar şeker ve yumurtaların rengi iyice değişti. Bakın size de göstermek istiyorum. Şimdi mikserimizi düşük ayara alıp öbür malzemeleri yavaş yavaş ilave ediyorum. 1 su bardağı süt. Düşük ayara getirip yavaş yavaş çırpacağım. Ve şimdi de 1 su bardağı sıvı yağ. Onu da ilave ediyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bir kenarda da 3 yemek kaşığı kakaoyu bir kaseye koydum. Yaklaşık yarım su bardağı süt ile bunu iyice karıştıracağım. Ve bir kenara alacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir çay bardağına yakın süt koydum. Bakın bu şekilde cıvıması için iyice karıştırdım. Şimdi yaklaşık 2,5 su bardağı unu iyice eledim. Yavaş yavaş kek hamuruna ilave edeceğim. Bakın kaşık kaşık boşaltıyorum. Birden boşaltmayacağım. Mikser de en düşük ayarda çalışıyor. Çok hızlı açmadım. Çünkü yumurta ve şekerler sönmesin diye. Bir yandan unu boşaltırken 2 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilyayı ilave ediyorum.
Arkadaşlar 2,5 su bardağı unumuz tam iyi geldi. Şimdi makinayı, çırpıcı aletini çıkartıp bakın kıvamına, akıcı oldu. Şimdi bu hamurun bir kısmını, birazını bir kaseye boşaltacağım. Bu kadar yeterli gelecek. Süt ile açtığımız kakaoyu içine ilave edip karıştırıyorum. İyice karıştıracağım. Arkadaşlar tepsimin her tarafını hafif biraz sıvı yağ ile yağladım. Şimdi kek hamurumuzdan biraz tam tepsinin ortasına biraz boşaltıyorum. Kek hamurumuzun tam ortasına tekrar bu sefer de kakaolu karışımdan boşaltıyorum. Şimdi tekrar beyaz hamurdan tüm hamur malzemesini bu şekilde yapacağım. Tekrar kakaolu ve tekrar beyazdan. Tüm kek hamurunu bitene kadar bu şekilde yapacağım.
Arkadaşlar tüm kek hamurunu boşalttım. Şimdi bir kürdan yardımı ile şekil vermek istiyorum. Kenardan tam ortasını bu şekilde çizikler atıyorum. Görünümü kekimizin çok daha güzel oluyor. Bakın şekilli oldu. Şimdi 160 derece fırında içi tam pişene kadar pişireceğim. Arada bir kontrol edeceğim, bakacağım. 170 dereceye de çıkartabilirim. Biraz kabardıktan sonra 170 dereceye alacağım. Arkadaşlar kekim pişti. Soğuttum. Şimdi kesip sizlere göstermek istiyorum. Çok da güzel kabardı. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Bakın, yumuşacık, pamuk gibi bir kek oldu. Tam bir zebra kek oldu. Pamuk gibi ve çatala bile bakın gelmiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.